Herkese merhaba. Bu içerikte depodan ya da havuzdan biriktirilebilir suyla nasıl sulama yapılır, hangi koşullarda yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Biriktirilebilir ya da depolanabilir suyun arazi için yetip yetmemesi suyun süreklilik durumuna bağlı. Yani eğer bizim su kaynağımız az ise, bütün araziye yetecek kadar değil ise ve su belli aralıklarda eğer sağlanıyorsa depo ya da havuz bizim işimize yarar. Onun dışında eğer su kaynağımızdaki su bizim arazimizin tamamına yetecek durumdaysa yapacağımız deponun ya da havuzun aslında pek de bir önemi kalmıyor. Sadece masraf demektir. Diyelim ki arazimize sulama sistemi kurmak istiyoruz. Fakat en az su kullandığımız koşullarda, örnek veriyorum, saniyede bizim için altı litre su lazım. Fakat su kaynağımızda diyelim ki iki litre su var. Burada ya araziyi üç seferde sulayacak şekilde bölmemiz gerekiyor ya da bu, bu durumda üretici şunu söyleyebilir: ya ben üç seferde sulamak istemiyorum, bir seferde sulamak istiyorum. Su havuz ya da depoda biriktirilip arazinin ihtiyaç duyduğu kadarıyla, işte atıyorum altı saatte biz havuzu dolduruyorsak iki saatte de biz bu araziyi sulayabiliriz. Ya da su kaynağımız çok daha az ise yine aynı şekilde biz depo ya da havuza suyu yeniden biriktirip arazinin ihtiyaç duyduğu debide sulamamızı yapabiliriz. Depodaki ya da havuzdaki suyun doğal akışındaki basıncı biz kullanmak istiyorsak eğer damla sulama gibi sistemlerde, basınçlı sulama sistemlerinde başımıza neler geliyor? Şimdi onu anlatacağım. Arazinin en ucundaki damlatıcıyı düşünelim. Bu damlatıcıların ortalama çalışma basıncının bir bar olduğunu düşünelim. bir bar basınca ihtiyaç duyması demek bizim yaklaşık yerden on metre yükseklikte bir suyun basıncına ihtiyacımız var demektir. Yani ben arazinin en ucundaki damlatıcıyı tek başına çalıştırabilmem için bu havuzun ya da deponun yerden on metre yüksekte olması gerekiyor. Yetiyor mu? Tabii ki de yetmiyor. Damla sulama hattı boyunca bizim bir basınç kaybımız meydana gelecek. Damla sulama hattı, yani damla sulama borusunu çektiğimiz hattın en sonuna bir barlık basıncın ulaşabilmesi için sallıyorum hat başında bir nokta bir barlık basınca ihtiyacımız var. Dolayısıyla bizim havuzumuz bir metre daha yükselmesi gerekiyor. E şimdi sadece tek basınç kaybımız orada değil. Damla sulama hortumlarının üzerine monte edilmiş olduğu manifold boru hattının da belli bir basınç kaybı olacaktır. Sallıyorum, orada da sıfır nokta bir barlık bir basınç kaybımız oldu. Ne oldu? Bizim ihtiyacımız olan basınç bir nokta iki bara yükseldi. Yani bizim depomuz bir metre daha yükseldi. E bu manifold boru hattının bağlı olduğu ana boru hattımız var. Yine örnek veriyorum, sıfır nokta bir barlık bir basıncımız daha meydana geldi. Ne oldu? Benim havuzum bir metre daha yükseldi. E, filtre sisteminde de ben bu basınç kaybedeceğim. Yine örnek veriyorum. sıfır nokta iki barlık bir basınç kaybı yaşadık. Dolayısıyla benim depom iki metre daha yükselmesi gerekiyor. Ki bu bahsettiğim ortalama basınç kayıpları en küçük arazilerde meydana gelen basınç kayıpları. Daha büyük arazilerde daha büyük basınç kayıpları geliyor. Dolayısıyla benim ortalama olarak kabaca hesap yaptığım bu değer en düşük, yani en minimum basınç değerine sahip. Ne oldu? Bizim yüksekliğimiz gördüğünüz üzere yaklaşık on beş metre. Yüksekliğe koyarsam eğer depodaki suyun doğal akışından kaynaklı istediğim basıncı elde edebilirim. E şimdi havuzu ya da depoyu bu kadar yükseğe çıkarmak oldukça zor bir iş ve masraflı ve maliyetli bir iş. Dolayısıyla buradaki çözüm nedir? Havuzu o kadar yükseğe çıkartmayacağız ya da depoyu tarla seviyesinde bırakacağız ve çıkışına bir pompa yardımıyla basınç desteği sağlayacağız. Biz bu şekilde ancak sistemin doğru çalışabilirliğini sağlayabiliriz. Ha, doğal akıştan kaynaklı yine tarla seviyesinde su akar mı? Akar, damlar mı? Damlar. Yine olur ama bu bizim için çok büyük bir zarar. Şimdi onu anlatacağım. Yani kimi üreticiler şunu söylüyor, sırf hani arazide bir depo olsun, bir havuz olsun diye yapmaya çalışıyorlar. Fakat bizim su kaynağımız araziye yeterli suyu sağlıyorsa havuz ya da depo gibi ekstradan bir maliyete girmemizin hiçbir anlamı yok. Zaten depoda koysak, biz oraya havuz da kursak bizim oraya pompa koymamız şart. Çünkü eğer sulama sistemi kullanıyorsak bu sistemler adı üstünde basınçlı sulama sistemleri ve biz doğru su akışını sağlayabilmek için arazinin her yerine eşit su dağılımını gerçekleştirebilmemiz için gerekli basınç koşullarını sağlamamız gerekiyor. Şimdi burada karşımıza çıkacak sorulardan biri şu. Diyelim ki havuzu yaptık ya da depoyu kurduk. Burada suyun güneş görüp görmemesi önemli mi? Evet, önemli. Ne için önemli? Şunun için önemli. Eğer bizim suyumuz güneş görüyorsa içerisinde yosun oluşacaktır. Dolayısıyla bizim filtre sistemine kum çakıl filtre tankı dediğimiz yosunu filtre eden filtre elemanını bizim eklememiz gerekiyor bu gibi durumda. Evet, şimdi gelelim bir diğer soruya. Peki ya biz havuz yaparsak ya da depo kurarsak bu ne kadar büyük olmalı? Yani kaç tonluk? Daha doğrusu kaç metreküplük bir hacme sahip olmalı? Bununla ilgili böyle kesin hani şu kadar olmalı diyemem. Fakat aklınızda fikir olması için böyle kabaca ortalama bir hesaplama yapabiliriz. Şimdi burada bizim yetiştirdiğimiz bitkinin günlük su tüketim ihtiyacını hesaplamamız gerekiyor. Her bitki çeşidine göre bu değişiklik gösteriyor tabii ki de. Sadece bitkiye göre değil, bölgeye göre bile değişiklikler gösteriyor. Muğla bölgesinin kıyı şeridinde yetişen turunçgillere göre size örnek vereceğim. Diyelim ki Temmuz ayındayız. Temmuz ayı bu bölgede turunçgillerin en çok suya ihtiyacı olduğu ay. Temmuz ayında Verime yatmış olgun bir turunçgilin günlük su ihtiyacı yedi milimetre yaklaşık. Şimdi yedi milimetre şu anlama geliyor. Önceden haberlerde bir yere yağış düştüğü zaman şöyle söylerlerdi. Falanca bölgeye bugün yedi milimetre yağış düştü. Herkes tabii ki de bunu anlamıyordu. yedi milimetre ne demek? yedi milimetre şöyle bir şey demek. Şimdi yedi milimetre demek şu anlama geliyor. bir metreye bir metre bir alan düşünün. Yani bir metrekarelik bir alanda suyun yedi milimetre yüksekliğe oluşabilmesi için yedi litre su dökmemiz gerekiyor. O yüzden bu haberler değişti. Falanca bölgeye ki, e, metrekareye yedi kilogram yağış düştü demeye başladılar. Daha e, anlaşılır bir şekilde olduğu için. Aslında kilogram değildir, litredir onun doğrusu. bin metrekarelik yani bir dekarlık bir alanda suyun yedi milimetre yüksekliğe ulaşabilmesi için tam yedi metreküp su gerekli. Peki ya Muğla kıyı şeridi bölgesinde Temmuz ayında bir turunçgil ağacının yedi milimetre suya ihtiyaç duyması ne demek? O da şu anlama geliyor. altı bin metrekare yani altı dekarlık bizim bir turunçgil bahçemiz var. Ve biz bu arazide damla sulama sistemi kullandığımızı varsayalım. Damla sulama sisteminde biz arazi yüz ölçümünün en fazla yaklaşık olarak üçte birini suluyoruz. Yani altı dekarlık turunçgil bahçesinde biz iki dekarlık alan ıslatıyoruz. Biraz önce ne demiştik? bir dekar için yedi milimetre su elde edebilmem için yedi metreküp suya ihtiyacım vardı. iki dekar için on dört metreküplük bir suya ihtiyacım var. Yani sonuç olarak ben eğer altı dekarlık turunçgil bahçem varsa Temmuz ayında günlük benim bu ağaçlara yaklaşık on dört metreküp su vermem gerekiyor sisteme. Bu hesapladığım değer maksimum değer. Yani altı dekarda on dört metreküplük günlük su ihtiyacım benim on dekarlık bir turunçgil bahçesinde yaklaşık yirmi üç metreküplük suya denk geliyor. Şimdi <laughs> bu miktar sizi biraz korkuttuğunun farkındayım. Bu bahsettiğim değer çok kabaca maksimum olan değer. Şimdi bu suyu hangi koşullarda düşer? Birinci koşul, benim sıra aralarım biraz daha yüksektir. Islatma alanım biraz daha düşer. on dekarlık bir turunçgil bahçesinde yirmi üç metreküp değil, biraz daha az su kullanabilirim. İkincisi, üretici şunu söyleyebilir. Ya ben bu kadar suyu bulamam, bulsam masraf, pompa çalışacak masraf, benim giderlerim artacak. Bu gibi durumlarda da uygulayacağımız yöntem şu: kısıntılı sulamaya gitmek. Biz bitkinin ihtiyacı olan suyun yüzde yüzünü değil de işte kısarak yüzde doksanını, yüzde altmışını, yarısını yani yüzde ellisini ya da yüzde otuzunu verelim diyebiliriz. Ben suyu ne kadar kısarsam verim ne kadar düşer noktasında eğer bir soru soracaksanız sormayın. Çünkü bununla ilgili belli böyle kesin bir hesaplama yöntemi ne yazık ki yok. Bunu biraz denemek lazım. Tabii bunu denemek için de bizim araziye ne kadar su verdiğimizi önce bizim bilmemiz gerekiyor.
O yüzden diyorum, sistem kurulduktan sonra su akıyor mu? E, akıyor. Damlıyor mu? Damlıyor. Değil. Bizim kesinlikle basınç koşullarımızın bir kere sağlanması gerekiyor ki ben o basınç koşullarında araziye bir saatte kaç metreküp su veriliyor bunu hesaplayabileyim. Yani ben araziye verdiğim suyu bilmezsem eğer, ben bitkinin ihtiyaç duyduğu suyun yüzde kaçını verdiğimi de bilemem. E, ben bitkinin ihtiyaç duyduğu suyun yüzde kaçını verdiğimi bilmiyorsam eğer, gelecek sezon hadi birazcık daha suyu arttıralım bakalım verim nasıl olacak noktasında hiçbir şey söyleyemem. Varsayalım ki biz bitkinin ihtiyaç duyduğu suyun yüzde ellisini veriyoruz. Gelecek sezon şunu söyleyebilelim. Ya yüzde ellisini değil de bir yüzde yetmişini verelim bakalım bu suyun verimimiz ne kadar artacak, bunları anlayabilelim. İşte bu yüzden kurulan sistemin hangi basınçta ne kadar su verdiğini bilmemiz gerekiyor. Sistemin işte hesaplanarak, bütün hidrolik hesaplarının yapılarak, bitkinin ihtiyaç duyduğu su da hesaplanarak kaç saatte ne kadar sulanması, kaç günde bir sulanması gerektiği hesaplanarak sistemin kurulması gerekiyor ve aslında bir sulama programının da çıkarılması gerekiyor bölgeden bölgeye, bitkiden bitkiye. Hangi bölgede hangi bitkinin ne kadar su isteyeceğiyle ilgili <laughs> bir soru sormak isterseniz de bu çok biraz daha ayrıntılı bir konu. Bunu da başka bir içerikte size anlatmayı düşünüyorum. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hepinize keyifli, huzurlu, bereketli günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.